Arkadaşlar ben Cem. Cemal Yılmaz Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün size bir şey anlatacağım. Belki Windows ona geçecek bilgisayarımız yoktu ama Windows ona geçebilecek kadar iyi yeteneklerim vardı. Şimdi bu yetenekten birkaç şey size göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi ahanda Windows on. Ahanda. Ahanda gördüğünüz gibi Windows on. Yakınlaş, yakından göstereyim, uzaktan göstereyim. Windows penceresi. Gördüğünüz gibi Microsoft Lumia telefonu, L G G üç, Samsung Galaxy S dört. Daha sonra ise Windows sekiz ya da sekiz nokta bir Metro arayüzü, Windows yedinin görüntüsü ve efsane işletim sistemi olan X P'nin görüntüsü. Bu kadar basit. Yani benim yeteneğim de bu şekilde. Ama size göstereceğim bir, bir tane daha şey var. Sizden şunu isteyeceğim şimdi birazdan. Şu fotoğraf kamerası için Allah aşkına bir dakikalık saygı duruşu sizden rica ediyorum. Yani şu hani kırılmıyor. Bir daha deneyeyim. Hani çizilir de sağlam. Helal olsun. Hoşçakalın.